Hoş geldin. Ne oldu yavrum?
Bu size.
Ne bu?
Kimden? Burayı getir dedi.
Kim? Söylesene oğlum. Kim verdi? Bak bu mahalleden mi?
Tabii canım bu mahalleden. Ya sen ne Anne! Aman! Ya nereye lan? Gelsene bebe! Feyyaz tut şunu!
Oğlum tutsana.
Ne oluyor ya?
Kaçırdın Feyyaz ya.
Konuşacağım artık abi.
Konuş lan.
Tabii Selma ne der onu bilmiyorum.
Yani zor olacak.
Zor olsun.
Sana mı kızım?
Sana mı?
Ciddi değilsen bu işi uzatmayalım.
Kıymet Hanım.
Hakim Bey.
Ne yapalım? Kısmet size teknede.
Yat yat. O ne ya? Ay Atakan.
Boş mu o tekne? Kendi kendine mi gidiyor ya?
Anlamadım ki.
Allah Allah.
Güzel Günler yeni bölümüyle 5 Mart Pazar Show TV'de.